Kral ne yaşadığında yazdım bunları amına koyayım. Buğrahan Production.
Etek seviyoruz la pileli, karının boyu boyu bir elli, olmazsa olmaz la fileli, sigara mentolüm naneli, seslendim arkadan mavili, dinliyormuş Mustafa Ceceli de dedi gülme seni mahvettim, çıkışta harcadık Nili, saldık Nili ballı dili, agamın altında 3.20, saat yine olmuş 4.50, gelmiş bizim sakso saati. Rus kız getirmiş tolik, bense istiyorum zeybik. Fizikte gördüm dinamik, o vücut biraz sembolik. Umarım akar bir public, bu park birazcık kritik. Göğüsler sanki manyetik, aldık fena elektrik. Rus kız getirmiş tolik, bense istiyorum zeybik. Fizikte gördüm dinamik, o vücut biraz sembolik. Umarım akar bir public, bu park birazcık kritik. Göğüsler sanki manyetik, aldık fena elektrik. Bu saç teli kimindi kim bilir kimin gelindi. Baba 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 delirdi, hatun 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 delindi. Aga farkında değildim, kırdıysam özür dilerim. Karıda 80 DNA, sanırsın Kıbrıs manita. Sanıyor kendini Lolita. Tripler dua dua lipa. Sınıfta tanımadık varmış lila. Yanına gittim çika ola ola ola. Erkek kankanı sikiyim, dede dert ortanı sikiyim. Evet evet biraz ilkelim, bu geceki bu ilk elim. Demek o çocuk kardeşin geçen ablasına elmişim. O da olmuş ibneliğin, o konuda Jamie var diyeyim. Rus kız getirmiş tolik, bense istiyorum zeybik. Fizikte gördüm dinamik, o vücut biraz sembolik. Umarım akar bir public, bu park birazcık kritik. Göğüsler sanki manyetik, aldık fena elektrik. Rus kız getirmiş tolik, bense istiyorum zeybik. Bense istiyorum zeybik. Bense istiyorum zeybik. Bense istiyorum zeybik.